Ve Münih Stadyumunda Türkiye-Moldova karşılaşmasıyla karşınızdayız. Biliyorsunuz ki bu akşam Türkiye'miz Moldova ile Euro 2020 öncesi son hazırlık maçına çıkıyor ve maç Almanya'da. Almanya'da tek stat bu vardı Euro 2020'de. Ben de bu statta oynamak istedim ve kıpkırmızı formalarımızla Moldova karşısındayız. Moldova'yı da yenip Euro 2020'ye tamamen hazır bir şekilde milli takımımızı bekliyoruz. İnşallah güzel bir turnuva olacak milli takımımız için. Euro 2020 ve İstiklal Marşımız. Çağlar, Cengiz, Hakan Çalhanoğlu, Yusuf Yazıcı, Ozan Tufan, Okay Yokuşlu, Umut Meraş, Mehmet Zeki Çelik, Merih Demiral, Uğurcan Çakır ve Kaptan Burak Yılmaz. Dediğim gibi rakibimiz Moldova. Ve rakibimize de başarılar diyor. Yani biz centilmenlik gereği mücadeleyle ilgili skor tahminlerinizi yoruma yazabilirsiniz. Hatta Euro 2020'de Türkiye'miz ne yapacak onu da yazabilirsiniz. Ve Türkiye'mizin kadrosu Uğurcan, Merih, Çağlar, Zeki Çelik, Umut Meraş, Okay Yokuşlu, Ozan Tufan, Yusuf Yazıcı, Hakan Çalhanoğlu, Cengiz Ünder ve Burak Yılmaz. Moldova'nın kadrosu ekranlara geliyor. Moldova'nın kadrosunu açıkçası tanımıyorum. Bazı isimleri duymuştum ama tanımıyorum. Ha, Epureanu var. Epureanu. Görüyorsunuz işte stadyumda atmosfer çok güzel ve mücadele başlamak üzere Kaptan Burak Yılmaz'ın vuruşuyla mücadele başlıyor. Milli takımımıza başarılar diliyoruz. İnşallah güzel bir mücadele olur. Zeki Çelik takımı ben hemen öne aldım. Tamamen hızlı başlayacağız. Yusuf Yazıcı, Umut Meraş, verdi Hakan. Hakan verdi Umut. Umut'a döndüm ama Okay'a geçti. Okay verdi Ozan Tufan. Ozan Tufan gördü oradan. Zeki Çelik, Zeki Çelik, Zeki Çelik verdi Cengiz. Cengiz dönebilir mi? Cengiz dönemedi. Cengiz. Cengiz de inşallah toparlarsa kendini, gerçekte çok iyi bir oyuncu. Verdik Ozan Tufan. Ozan Tufan oradan mı plase? Ozan Tufan kaleci son anda. Topu Umut Meraş'ta gördü Hakan. Hakan çekti Umut. Umut verdi. Oradan hemen geriye döndü. Ozan Tufan. Ozan Tufan. Ozan Tufan verdi buradan hemen Cengiz. Cengiz Ünder, Mehmet Zeki Çelik keser ortayı. Burak Yılmaz vurur. Burak'tan önce Yusuf gelmedi. Çok hızlı bir şekilde anlattım. Ve evet, top yine bizde. Devam. Umut Meraş yüksek bir tempoya çıktı. Euro 2020'de fark ettiyseniz bilmiyorum, ben fark ettim. Oyunun temposu daha, daha güzel. Sanki böyle bir Euro, yani sanki PES 2022'nin bir ön şeyini ve spoilerını veriyorlar gibi böyle oynanışta biraz daha güzel yani oynanışı. Daha seri, daha akışkan. Oyunun hızı da sıfır bu arada, onu da söyleyeyim.
Cengiz. Verdi Okay. Okay verdi Merih. Merih verdi Umut Meraş. Çok hızlı seri paslaşıyoruz. Hakan Çalhanoğlu. Ozan Tufan. O da verdi Cengiz Undertaker. Cengiz. Burak Yılmaz. Burak. Burak döndü. Vurdu Burak ve dışarı. İnanılmaz bir şut. Top dışarı çıkıyor. Pozisyon tekrar ekranda görüyorsunuz. Burak Yılmaz top yanalarda. Kral üzgün. Olsun kral. Rakibimiz kale vuruşunu kullanıyor. Hemen buradan Merih Demiral vuruyor, kafayı indiriyor. Ozan Tufan. Bu arada şunu da söyleyeyim. Bütün maçlar, yani Euro 2020'de milli takımımızın oynadığı bütün maçlar. Gol yiyeceğiz ve kaleci Uğurcan inanılmaz bir kurtarış. Euro 2020'de milli takımımızın tüm maçlarını yayınlayacağım. Oradan Cengiz kaçtı. Cengiz. Cengiz. Cengiz ama korner. Rakip son anda araya giriyor. Hakan Çalhanoğlu buradan güzel bir orta, altı pasın içine. Güzel orta gol getirir. İyi bir ortamı geldi. Burak Yılmaz gelmiyor top. Burak koşuyor, alabilir mi? Taç olacak galiba. Aldı Burak. Alamadı. Taç. Umut Meraş. Umut Meraş. Hakem çekil aradan. Hakem. Ah hakem, senin yüzünden kaptırdım topu. Bak bak bak. Ya senin ben hakem gibi. Neyse. Okay. Okay gördü Burak. Burak Yılmaz niye kaydın ya Burak? Niye kaydın ya? İlk yarı golsüz beraberlikle bitti. Hemen ikinci yarı başlıyor. Hemen ikinci yarıda daha agresif olacak takım. Çok daha agresif oynayacağım. Cengiz, Yusuf verdi pası Hakan. Hakan bir plase. Hakan Çalhanoğlu ve inanılmaz bir gol. Güzel bir plase. Hakan Çalhanoğlu daha ikinci yarının hemen başında golü atıyor. Güzel bir plaseyle milli takımın en iyi oyuncusu, en iyi oyuncusu Hakan Çalhanoğlu bence. Hücum anlamında en iyi oyuncu. Ve görüyorsunuz Hakan Çalhanoğlu golün tekrarını, çok güzel bir gol. Ve Hakan Çalhanoğlu'nun golüyle 1-0 öndeyiz şu anda. Hemen başladı. Oo, kötü bir pozisyon verdik. Merih Demiral yetişemedi. Son anda dışarı gidiyor top. Hemen gole karşılık veriyordu Moldova takımı ama şans yanımızda, bu sefer top dışarı gidiyor çok az farkla. Uğurcan Çakır kale vuruşunu kullanıyor. 23 numaralı formasıyla görüyorsunuz. Burak Yılmaz indiriyor topu. Cengiz Ünder. Cengiz. Cengiz oradan görür. Ozan Tufan görür Yusuf Yazıcı ama Yusuf Yazıcı oradan kaleyi görür. Dışarı çıkıyor. Arada kaldı top. Burak Yılmaz. Burak'la oradan vurur muyum? Vurmak isterim ama vurabilir miyim? Vurmadım henüz. Gittim bayağı Hakan. Hakan'dan bir plase daha ve kaleci güzel bir kurtarış. Ben gol olacak diye bekledim ama tam istediğim gibi gitmedi top. Ozan Tufan verdi. Zeki Çelik o da verdi. Cengiz o da verdi Yusuf Yazıcı. Yusuf'tan harika pas. Burak Yılmaz vurdu, gol. 2-0. Çok güzel bir pas Yusuf'tan. Burak'tan harika bir gol geliyor. Şimdi durum 2-0.
Helal olsun kral diyoruz. Harika bir pas. Çok güzel paslaşmalar. Yusuf'tan mükemmel bir ara pası ve Burak Yılmaz kral affetmiyor. Şimdi durum 2-0 bari. Merih uzun vurdu. İnanılmaz bir top. Burak verdi. Ozan Tufan kaleciye. Buradan Zeki Çelik verdi pas Ozan Tufan. O da gördü aradan. Nereyi gördü ben de göremedim şu an. Zeki Çelik'e gelir mi top? Gelmez. Zeki Çelik kendisi yine kazandı topu. Ozan Tufan oradan gördü mü? Kimi gördü? Çok geri gördü. Okay Yokuşlu gördü orada Umut Meraş. Onun dayanıklılığı bitmiş. Umut Meraş verdi Hakan Çalhanoğlu. Hakan. Hakan keser ortaya. Oradan kim vurur? Kimse vuramadı. Bir indirdi. Burak Yılmaz ve gol 3-0. Çok güzel. Çok güzel bir pozisyon. Kraldan harika bir gol geliyor. Burak Yılmaz tekrardan fileleri havalandırıyor. 90 artı 2. dakika işte Uğurcan'ın sevincini görüyorsunuz. Mükemmel, çok güzel bir gol. Burada görüyorsunuz Hakan Çalhanoğlu'ndan güzel bir orta. Orada Cengiz de galiba indiren ve Burak'a geliyor. Burak atıyor 3-0. Bence de maçın skoru da tam 3-0 bitecek. Hatta bu maçta ilk 11 tamamen oynayabilir. Resmi ilk 11 çünkü son hazırlık maçı. Almanya'da Paderborn diye bir şehirde oynanacak galiba maç. Burak Yılmaz kral yine gol istiyor. Yusuf Yazıcı gördü aradan Hakan Çalhanoğlu. Dördüncü gol gelir mi? Hakan. Hakan gördü Burak'ı. Burak'tan hat-trick mi? Dışarı vurdu. Ve maç bitti. İnanılmaz bir gol kaçtı, maç bitti. Ağzım açık kaldı. Burak'tan beklemezdim böyle bir şey ve işte maçın adamı Kaptan Burak. Görüyorsunuz. Kral. Helal olsun diyoruz. Kaptan bu yaşına rağmen çok çok iyi oynuyor. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bu videomuzda da milli takımımızda yine bir maçı kazandık. İşte istatistikleri görüyorsunuz. 13 şut 9 isabet, 4 şut 1 isabet. Zaten rakibimiz zayıftı kadro olarak da. Akşamki maçla ilgili skor tahminlerinizi bekliyorum. Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayınız. Euro 2020 ile ilgili bomba gibi videolar gelecek. Haberdar olmak için sizden tek ricam abone olmanızdır. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.